Sistemde loglarımız da mevcut arkadaşlar. Panelde en alt menüden öncelikle admin loglarında yapılan otomatik işlemleri veya yaptığınız onay işlemleri, red işlemlerini buradan görebilirsiniz. Aynı zamanda kullanıcı logları kısmından kullanıcıların yaptığı işlemleri buradan takip edebilirsiniz. Onun haricinde Türkbin içinde Türkbin logları kısmımız mevcut. Verdiğiniz siparişleri, siparişlerden aldığınız cevapları bu kısımdan görebilirsiniz. Panelde şu kısmımız şu an aktif değil. Orası da en kısa zamanda aktifleştirilecek. Onun haricinde şifre değiştir kısmımız burada. Buradan şifrenizi değiştirebilirsiniz. Yardım kısmımıza girerek buraya eklenen videolarımızı görebilirsiniz. Şu an çektiğimiz videoların hepsi buraya eklenmiş vaziyette. Bunları da buradan takip edebilirsiniz. Onun haricinde kontrol panelimizde yine yeterli düzeyde bilgi mevcut. Buradan yapmış olduğunuz kod adedini, sattığınız kod adedini, ilan sayısını vesaireyi birçok bilgiye erişebilirsiniz. Onun haricinde atladığımız bir yer var mı diye bakıyorum. Üyeler kısmını anlatmıştık. Yorum talep kısmını anlattık. Burada da diğer videolarda bahsettik. Entegrasyon kısmını anlattık. Site ayarları kısmını anlattık. Firma bilgileri kısmı, loglar kısmı. Tamam, şu an herhangi bir eksiğimiz kalmadı arkadaşlar. Onun haricinde bir kampanyalar bölümünden bahsedelim. Şimdi kampanya sistemdeki ürün dahilinde yapılabilen bir şey. Şimdi örneğin ana sayfaya gidelim. Şu an kampanyalar bölümümüz boş. Bir tane kampanya oluşturalım. Örnek olarak 400'e 400. Şimdi kampanya kısmının tasarımı beşli şekilde yapılan bir tasarım. Yani minimum 5 tane eklersiniz, düzgün bir şekilde görsel yakalarsınız. Kampanya uyarı yazısı rengini mor yapalım. Test kampanya diyelim. Yine açıklamalarını yazalım, adını yazalım ve kaydet diyelim. Şimdi buraya geldiğimizde gördüğünüz gibi bu şekilde bir yapımız gözüküyor. Buradaki kısmımız mor. Tekrar birkaç tane kampanya ekleyeceğim. Yine 400'e 400 bir resmimiz olsun. Şimdi ikinciyi de eklediğimizde gördüğünüz gibi bu şekilde gözüktü. Üçüncüyü de ekleyelim. Üçüncüde biraz daha geniş bir boyut kullanacağım. Hatta üçüncüde şunu kullanalım. Yine ürünümü seçtim. Bu sefer kırmızı yapalım. Kaydet diyelim. Evet, üçüncü kısmımız da bu şekilde geldi arkadaşlar. Son iki tane daha eklediğinizde yine aynı şekilde buraya ikili alt alta iki adet dizilecektir. Kampanya kısmımız da bu şekilde. Sistemimiz genel itibariyle bu şekilde. Umarım videolar açıklayıcı olmuştur. Yine kafanıza takılan veya sıkıntılı gördüğünüz noktalarda webpisoft@gmail.com adresine mail atabilirsiniz. Hepinize iyi kazançlar dilerim.